Merhaba sevgili Pendikli T V izleyicileri, ben Nehir Türkay. Yunus Emre Kültür Merkezi'nde Öğretmenler Günü kutlama programı gerçekleştirildi. Kaymakam Mehmet Yıldız, Belediye Başkanı Ahmet Cin ve ilçe protokolünün katılımıyla gerçekleştirilen program hatıra fotoğraflarının çekilmesiyle sona erdi.
Bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyor, saygılar sunuyoruz. Programımıza hoş geldiniz.
Sayın Kaymakamım, Sayın Saygıdeğer Hanımefendi, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Protokol, değerli şube müdürlerimiz, okul müdürlerimiz, çok kıymetli öğretmenlerimiz, siyasi parti temsilcilerimiz ve sevgili öğrencilerimiz. Bugün burada bizlere yön veren, geleceğimize ışık tutan, en zorlu yolculuklarda dahi öğrencilerin elinden tutarak geleceğe doğru emin adımlarla yürümelerini sağlayan öğretmenlerimizin her birine yürekten iyi ki varsınız demek için toplanmış bulunuyoruz. Sizler her gün öğrencilerin yüreklerine umut ekerek, onlara ışık tutarak geleceği birlikte inşa ediyorsunuz. Bir çocuğun hayal kurmasını sağlayan, gözlerindeki ışıltıyı fark eden, onlara hayatın güzelliklerini öğreten kişiler sizlersiniz. Bu kutsal meslek her öğrencinin yüreğinde yankılanan bir dua, her adımında iz bırakan bir yolculuktur. Değerli öğretmenlerim, milli eğitimin amaç ve ilkelerini benimsemiş, milli ve manevi, ahlaki ve insani değerleri özümsemiş, hoşgörü sahibi, kendisi ve çevresiyle barışık, hayatın her aşamasında öğrenme ve öğretme azminde olan fikri, vicdanı ve irfanı hür nesiller yetiştirme gayretleriniz takdire şayandır. Kıymetli meslektaşlarım, öğretmenlik bitmeyen bir sevda, bir ömür süren bir gönüllülük, karşılık beklemeksizin verilen emek, vatanını, milletini kendinden önce düşünmek, hiç tanımadığın bir hayatın güzelleşmesi için çabalamak, bir çocuğun gülümsemesiyle ödüllenmektir. Binlerce yıldır insanlık onuru ile bayraklaşan, gelecek nesillerin mesuliyetini içinde barındıran meslektir öğretmenlik. Sevgi ve fedakarlığın yol göstericiliğinde milletimize hizmet etmenin en güzel yoludur öğretmenlik. Hazreti Ali bana bir harf öğretenin kırk yıl kölesi olurum derken aslında öğretmenin ne kadar değerli olduğunu ve insan üzerinde nasıl derin bir iz bıraktığını ifade eder.
Öğretmenlerimiz öğrencilere yalnızca bilgiyi değil, bilginin nasıl kullanılacağını, insan olmanın ne anlama geldiğini öğretir. Bir çocuk öğretmenin gözünde kendi potansiyelini gördüğünde o an bir yıldız doğar. İşte öğretmenlik o yıldızları parlatma sanatıdır. Bir sabah okulun kapısından içeriye girerken sizi selamlayan öğrencinin gülüşü, bir çocuğun öğretmenim başardım dediği an sınıfta paylaşılan bir hikaye, birlikte yazılan bir hayal. İşte bunlar öğretmen olmanın en büyük mükafatlarıdır. O nedenle mesleğimizi bir görev olarak değil, bir adanmışlık olarak görmeliyiz. Kıymetli meslektaşlarım, milletçe siz değerli öğretmenlerimize şükran ve minnet borçluyuz. Sizler toplumu ve geleceği şekillendiren çok önemli bir görevi ifa ediyorsunuz. Bu aziz vatanın ve bu necip milletin evlatları sizlere emanettir. Mesleğiniz eşsiz ve sorumluluğunuz çok büyüktür. Sizler geleceğin mimarlarısınız. Öğretmenler hepimizin gönlünde müstesna bir yer tutmaktadır. Bilhassa bizim kültür ve medeniyetimizde öğretmenler anne ve babalarımız kadar değerli, onlar kadar aziz ve muteber sayılmaktadır. Zira bizler ilim ve irfan sahibi kimselere hürmeti şiar edilmiş bir milletiz. Dahası bizler öğretmenliği peygamber mesleği olarak görmüş, kalem ve kağıt üzerine yemin eden bir harf öğretenin kırk yıl kölesi olacak kadar öğretmenlere kıymet veren bir milletin ve kültürün mensuplarıyız. Fedakar meslektaşlarım, insanı en ideal şekilde eğitmek suretiyle geleceğin Türkiye'sini, hatta geleceğin dünyasını inşa etmek gibi son derece kutsal bir vazifeyi icra ettiğinizin farkında olarak çalışmalısınız. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli, Türk eğitim sisteminde öğrenci odaklı, uygulamalı ve değer temelli bir eğitim anlayışını ön plana çıkarmaktadır. Bu süreçte hepimize düşen görev, maarif modelini en iyi şekilde anlayarak eğitim ortamlarımıza uyarlamak ve öğrencilerimizi geleceğe hazırlamaktır. Hep birlikte daha donanımlı, değerlerine sahip çıkan ve topluma katkı sağlayan bir nesil yetiştirme yolunda kararlı adımlarla iler- ilerleyeceğimize inanıyorum. Ne kadar yorucu ve yıpratıcı zor bir görev yapmakta olduğunuzu biliyorum. Biz başkaları için imkansız gibi görünen pek çok şeyi başarabilmiş ve imkansızlıkların üstesinden hakkıyla gelebilmiş bir milletin evlatlarıyız. Bizlere ümitsizlik ve karamsarlık yakışmaz.
Siz hep iyiyi ve güzeli arayan, körpe dimaları ve derya gönülleri işleyen, milleti bir arada tutan değerleri toplum yaşantısına hakim kılmaya çalışan anlayışın yılmaz savunucularısınız. Bizler her zaman ulvi hizmetinizde sizlerin önünde ve yanınızda olacak, yolunuzdaki engelleri el ele vererek kaldırmayı kendimize şiar edineceğiz. Kıymetli öğretmenlerim, biliyorum ki yüreğiniz engin denizler kadar şefkat dolu, kucağınız ummanlar kadar geniştir. Her sözünüz öğrencilerimiz için bir ziyafet sofrasıdır. Sizler eserine değer biçilemeyen birer sanatkarsınız. Bu kutlu yolda ümit ışığınızın hiç sönmemesini diliyorum. Emeklerinizin karşılığı hiçbir maddi değerle ölçülemez. Unutmayınız ki verdiğiniz kutlu emeğin ve göz nurunun bedeli ülkemizin ve insanlığın geleceği olacaktır. Bu duygularla başta Baş Öğretmen Mustafa Kemal Atatürk ve şehit öğretmenlerimiz olmak üzere bu yolda yürümüş, mücadele etmiş ve aramızdan ayrılmış tüm öğretmenlerimizi rahmetle anıyor. Şu an aramızda olan genç dimaları aydınlatmaya devam eden tüm öğretmenlerimize ve emekli öğretmenlerimize sağlıklı ve huzurlu bir hayat diliyorum. Bu programı hazırlayan Şube Müdürümüz Abdullah Deniz ve onun nezdinde emeği geçen idareci ve öğrencilerimize ve öğretmenlerimize teşekkür ediyorum. Öğretmenler Günü vesilesiyle düzenlenen ve yaklaşık iki bin öğretmenimizin iştirak ettiği spor etkinliklerini düzenleyen idareci ve öğretmenlerimize teşekkür ediyorum. Ayrıca bizden desteğini hiçbir zaman esirgemeyen Sayın Belediye Başkanımız Ahmet Cin'e ve Sayın Kaymakamımıza şükranlarımızı arz ediyorum. Tüm öğretmenlerimizin yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü kutlar, saygı ve sevgilerimi sunarım.
Evet, Sayın Kaymakamım, değerli Garnizon Komutanımız, değerli İlçe Milli Eğitim Müdürümüz, değerli protokol, çok değerli öğretmenlerimiz, değerli misafirler, ben de hepinizi sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Öncelikle yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nüzü tebrik ediyorum. Sizlere bundan sonra hayatınızda başarılar diliyorum. Evet, teşekkür ederim. Bu hafta dolayısıyla çok yoğun bir şekilde programlar organize ettiniz. Orada aslında söylenmesi gereken birçok konu gündeme getirildi ve konuşuldu. Burada çok fazla söze hacet yok ama arkadaşlarımızın ifade ettiği gibi inanç kitabımızda oku ayetiyle başlayan bir inancın temsilcileri olarak eğitimin ne kadar önemli olduğunu bunun bilincinde olarak hareket ediyoruz.
Toplumun yapısını sağlam temellere oturtmanın, eğer bina, sağlam temellere bina etmek istiyorsak eğitimli gençlere, insanlara ihtiyacımız var ve bu eğitimli insanların yetişmesinde de öğretmenlerimizin çok büyük bir görevleri var. Bu kutsal görevi yerine getirirken ülkemizin ve insanlığın aslında geleceğine yön verdiğinizi buradan inancımız tam. Maalesef son zamanlardaki gelişmelerde değişik yollara sapan insanların ülkenin ve insanlığın ne noktaya gelmesi, geldiğini maalesef olumsuz şekilde görüyoruz. O yüzden hakikaten çok ciddi bir görev yaptığınızı, kutsal bir görev yaptığınızı her seferinde ifade ediyoruz. Bugün de ifade etmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Ee, eğitim camiamızın e, temelde e, binalı olarak fiziksel mekanların yerine getirilmesi noktasında çok büyük emekler sarf edildi. Ama bu fiziksel mekanların nitelikli eğitimlerle donatılması öğretmenlerimizin görevlerinden başında geliyor. Dolayısıyla inşallah bundan önce olduğu gibi bundan sonraki süreçte de e, nitelikli insanların yetiştirilmesi noktasında emeğiniz çok büyük olacaktır. Bu noktada yönlendirmeleri çok etkili olacaktır. Özellikle son zamanlardaki iş dünyasının ara eleman yetiştirilme konusundaki sıkıntılarını hep beraber biliyoruz. Eğitim camiasında sadece öğrencilerimizin üniversiteye gitmelerini hedeflemeden, o kardeşlerimizin, öğrencilerimizin, gençlerimizin özelliklerine göre, kendi yeteneklerine göre yönlendirilmesi konusunda da özel bir gayret sarf etmeniz gerektiğini ben buradan özellikle ifade etmek istiyorum. Çünkü ben bir sanayiciyim. Ee, ara eleman konusunda ciddi sıkıntılar yaşadığı iş dünyasının belli. Bu noktada önceki dönemlerde maalesef bazı kesimlerin önünün kesilmesiyle ilgili yapılan müdahaleler bu kesimi de ciddi manada etkilemiş vaziyette. O yüzden gençlerimizi hem sosyal kültürel alanda yönlendirmek hem de mesleki yön, yönlere yönlendirmek e, önemli görevlerden bir tanesi olmasını gerektiğini düşünüyorum. İnşallah bundan sonraki süreçte bunları daha dikkatli bir şekilde e, yönlendirirsiniz diye inancımız tamdır. Ben bir kez daha Öğretmenler Günü'nüzü tebrik ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olunuz.
Sayın Kaymakamım, saygıdeğer hanımefendi, Sayın Başkanım, değerli ilçemizin protokolü ve sevgili öğretmenlerimiz. Devletimizin güçlenmesi, milletimizin refahının daha da artması yolunda fikri hür, vicdanı hür nesiller yetiştirilmesi çok önemlidir. Bugün hemen yanı başımızdaki gönül coğrafyamızda bir dönem bizlerle barış içerisinde yaşayan ulusların hali ortadadır. Elbette ki bazı sebeplerle birlikte bir sebep de bunların eğitime, milli birlik ve beraberliklerine ve de bunları yetiştirecek olan gençleri yetiştirmedeki öğretmenlerine maalesef vermedikleri, göstermedikleri destekten olduğunu da değerlendiriyorum. Bugün milli mekteplerin baş öğretmenliği kabul eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün baş öğretmenliği yolunda bir yirmi dört Kasım'ı da hep birlikte kutluyoruz.
Ülkemizdeki daha da gelişmesi yolunda bu gençlere hayat verecek olan, onlara yol gösterecek olan, onlara rol model olacak olan siz değerli öğretmenlerimiz bizlerin her zaman göz bebeklerisiniz. Biraz evvel programımızın başında yine siz öğretmenlerimize çok yakışan bir şekilde yaratıcı bir düşünce ile serginizi gezme fırsatı bulduk. Burada tüm öğretmenlerimizi temsilen on dokuz öğretmenimizin göz bebeklerinin içerisindeki öğrencilerinin halini gördük. Sevgiyle, şefkatle, çağdaşlıkla onları ilkokullardan alıp bir meslek sahibi edinen bu gözlerdeki ışıltıyı, pırıltıyı mutlulukla gördük. Bu yolda büyük emekler sarf eden siz değerli öğretmenlerimize hiçbir zaman hakkımızı ödeyemeyiz. Şehit olan, emekli olan, e, hayata veda eden tüm öğretmenlerimize Allah'tan rahmet ediyorum. Emekli olan öğretmenlerimize sağlık, afiyetle nice uzun ömürler diliyorum. Ve bugün biraz sonra yeminlerini ederek mesleklerine başlayacak olan, bu kutsal mesleğe başlayacak olan değerli öğretmenlerimize de bu mesleği seçmelerinden dolayı tebrik ediyorum. Önlerinde de yeni nesiller yetiştirecek olmanın vermiş olduğu mutlulukla başarılar diliyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Çok değerli öğretmenlerimiz, değerli tüm amiralim, çok değerli belediye başkanımız, siyasi partilerimizin değerli başkanları, yöneticileri, değerli konuklar, hanımefendiler, beyefendiler, yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü programımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Aslında tabii sembolik bir anlam var ama niye biz Öğretmenler Günü'nü bir güne sığdırıyoruz ki? Öğretmenlik o kadar güzel, o kadar ulvi bir şey ki hakikaten bir güne sığdırılamayacak kadar özel, değerli. Her gün öğretmenlerimizin günü. Çünkü her gün sizler bu ülkenin geleceğini inşa etmektesiniz. İki gün, hep söylüyorum bazen okullarda, ziyaretlerimizde falan. İki gün çok önemli. Baktığında idareciler günü falan da var yani. Niye varsa. Ee, bir tanesi Öğretmenler Günü. Çünkü hepimizin şu an hemen bir düşünün, çok sevdiğimiz bir öğretmenimiz var değil mi? Çok kıymetlimiz var. Ee, hepimizin hayatına dokunuyor öğretmenlerimiz. O nedenle Öğretmenler Günü çok özel ve çok önemli. Bir de Anneler Günü. Bu da çok önemli. Zaten annelerimiz de birer öğretmen.
Ha, babalar günü de var tabii. Yani bu salonda da çok baba var, alınmasınlar ama bu işin aslı anneler günüdür. Bu işin aslı öğretmenler günüdür. Gerçekten sizlere ne kadar değer versek, sizlerle ne kadar övünsek azdır. Zaman zaman dile getiriyoruz. Diyorum ki biz insanları sadece kriz yönetebiliriz. Yani bugünü idare edebiliriz. Yarına etki etme şansımız yok bizim. Verdiğimiz kararlarla da belki işte çok az. Ama asıl yarınlara etki edecek olan bu salonda bulunan ve ülkemizin en zor şartlarında görev yapan çok sevgili öğretmenlerimizdir. Siz geleceğimiz olan sevgili evlatlarımızı bu ülkenin yarınlarına hazırlıyorsunuz, hazırlamaya devam edeceksiniz. Tabii sadece bilimde, fende, matematikte değil. Sayın Başkanımız da değindi. Artık öyle bir dünyada yaşıyoruz ki dışsal etkiler çok fazla. Çocuklarımıza e, matematiği ve feni öğretmek yetmiyor. Onları iyi birer toplum insanı, değerlerine bağlı, ülkesine, vatanına sevdalı birer insan olarak yetiştirmemiz gerekiyor. Bu konuda da çok değerli öğretmenlerimize sonuna kadar güveniyoruz. İnşallah bu ülke sizlerin omuzlarında, sizlerin gayretleriyle çok daha güzel, çok daha aydınlık yarınlara e, kavuşacaktır. Çok daha güzel günler göreceğiz. Ve söylediğim gibi bu bizden çok sizlerin eseriniz olacak. O nedenle sizleri çok seviyoruz. Eşimden izin aldım. Değerli eşim de bir öğretmen, meslektaşınız. Şimdi hep diyorum ki buraya çıkınca işte demeyeyim demeyeyim diyorum ama demek zorunda kalıyoruz. Hep aynı şeyi söylüyorsun diyor. Keşke öğretmen olsaydım diyorum. Çünkü idealimiz evet bugün yaptığımız işi yapmakta ama gerçekten öğretmen olmayı çok isterdim. Çünkü gerçekten çok kutsal ve çok özel, çok önemli bir görev. Ya çevirip çevirip yirmi senedir aynı şeyi söylüyor. yirmi dört, yirmi beşe giriyoruz, aynı şeyi söylüyorsun diyor. Ama öyle yani gerçekten keşke öğretmen olabilseydik hepimiz. Başkanım sizde yok mu mesela? Yani başkanım ama keşke öğretmen olsaydım demiyor musunuz? Komutanım sizde yok mu? Herkes, herkes neden şöyle diyor? Mesela bir bankacı keşke e, efendim doktor olsaydım demez belki. Bir doktor keşke kaymakam olsaydım demez. Ama hepimizin ikinci tercihi hep Aslında birinci tercihimiz olan öğretmenlik değil mi? Hepimiz bunu istiyoruz. İşte bu kadar kıymetli bir mesleğin mensuplarısınız. Bu vesileyle göreve yeni başlayan arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Onlara güzel, sağlıklı ve huzurlu öğretmenlik hayatı diliyorum. Başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere ebediyete irtihal etmiş bütün öğretmenlerimizi saygıyla, hürmetle anıyorum. Emekli olmuş bütün öğretmenlerimizi bu salonumuzda da var. Sevgiyle anıyorum, ellerinden öpüyorum. Sizlere sağlıklı ve sıhhatli, huzur dolu bir ömür diliyorum. Ee, ne desek boş, kalın sağlıcakla. Evet.
Öğretmenler Günü münasebetiyle bizlere mesaj gönderen Milli Eğitim Bakanımız Sayın Yusuf Tekin'e bizler de teşekkür ediyoruz.
Bugün burada sadece bir öğretmen olarak değil, aynı zamanda bu büyük ve değerli mesleğe yeni adım atmış bir birey olarak bulunuyorum. Her yeni başlangıç bir hayal, bir umut ve bir sorumluluk taşır. İşte bu sorumlulukla öğrencilerimizle çıktığımız bu uzun yolda onlarla birlikte büyümek için burada olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Göreve başlamadan önce öğretmenliği herkes gibi bir meslek olarak algılamaktaydım. Ama geride bıraktığım bir yılın bana çok iyi öğrettiği bir şey var. Öğretmenlik meslek olmanın ötesinde bir yaşam tarzıdır. Hayatını okula, öğrenciye adamaktır. Mutluluğun öğrencinin başarısı, mutsuzluğun ise öğrencinin üzüntüsü olmasıdır. Model olmaktır. Attığın her adımda ben öğretmenim diyerek topluma örnek davranışlar sergilemektir. Öğretmenlik aslında bir sanattır. Bu sanatın adı topluma yön verme sanatıdır. Bunun yanında öğretmenler sorunun değil çözümün bir parçası olur. Dolayısıyla tecrübeli öğretmenler bizim gibi yeni öğretmenlere davranışlarıyla ve tecrübeleriyle yol gösterici olurlar. Öğretmenlik sabır, sevgi, özveri ve fedakarlık gerektiren bir meslektir. Günlük yaşantımızda karşılaştığımız zorluklar bazen umutsuzluk duygusunu tetiklese de her bir öğrencimizin gözlerindeki parıltıyı görmek bizim için en büyük ödüldür. Öğretmenler olarak öğrencilerimizin geleceğe olan inançlarını pekiştirmek, onlara umut aşılamak ve hayata dair doğru adımlar atabilmeleri için gerekli bilgileri ve becerileri kazandırmak hepimizin görevidir. Bu duygularla tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Teşekkür ederim.
Görev ve sorumluluklarımı bilerek bunları davranış halinde göstereceğime namusum ve şerefim üzerine yemin ederim.
Öğretmen arkadaşlarımıza görevlerinde başarılar diliyor ve kendilerine kocaman bir alkış istiyorum.